Hocam Süleyman Seba anısınaydı bugün ve Sakaryaspor'la oynadınız. Bugünün anlam ve önemi sizin için nasıl, ne duygular ifade etti söyler misiniz? Sağ olun.
Ya her şeyden önce e, beraber çok güzel günler yaşadığımız, özellikle benim başkanımdı, onunla çok şampiyonluklar yaşadık. Allah rahmet eylesin tekrar. Ben buraya geldiğim hazırlık maçı ararken ben söyledim, yönetime söyledim. E, bu maçı anısına, yani başkanımızın anısına Sakaryaspor'la oynayalım dedim. Gayet iyi oldu. Hem başkanımızı andık, hem de çok güzel bir hazırlık maçı yaptık. Gerçekten e, taraftarın da gelmesiyle müthiş bir maç oldu. Güzel ilk yarı, özellikle ilk yarı bizim için çok değerliydi. Ve ondan sonra zaten de bizim hem altyapıdan gelen arkadaşlarımıza baktık, hem e, maç eksiği olan arkadaşlarımıza oynattık. E, onlar da gayet iyi şekilde e, oynadılar. Yani bizim için önemliydi. Antalya'ya gidemediğimiz için mutlaka böyle bir maç yapmamız gerekiyordu. Biz de Sakarya'yla yaptık. Her türlü, her açıdan da mükemmel geçti. Biz hepsine çok teşekkür ediyoruz Sakarya camiasına.
Hocam e, zor bir havada, e, zor bir zeminde mücadele oynandı. Eksik kadro tabii milyar olduğu için. E, takım mücadelesi nasıl değerlendiriyorsunuz hocam karşılaşmayı?
Şimdi burada biz bir kere skorla şey yapmadık. Skor önemli değildi bizim için. Bizim için önemli olan e, her şeyden önce maç eksiği olan arkadaşlarımız vardı bizim. E, sıkıntımız oydu. O arkadaşlarımızı oynattık. E, ve bir de tabii ki genç arkadaşlarımızı oynattık. Hepsini oynattık. Hepsinden mutlaka bir şeyler alacağız bu maçtan dolayı. İhtiyaçları vardı onlara. Genç arkadaşlarımız için her zaman kapımız açık. Onlar her zaman bize gelip gidecekler. İnşallah çok çok daha iyi olacaklar. Diğer arkadaşlarımıza baktığımızda onlar da bugün çok gayretliydiler. Gerçekten daha iyi olmaya çalışıyor. Özellikle Rebic çok çok çalışıyor, ediyor. Yani o izinliydi iki gün. Geldi, dün geldi. Bugün maça çıktı. Gayet iyiydi. Alex de aynı şekilde. Herkes istekli, arzuluydular. Ve onun dışında oynayan arkadaşlarımızla e, güzel bir maç oynandı. Şimdi bunun şey olarak da yarın da izin vereceğiz arkadaşlarımız dinlenecekler.
Hocam e, yaz transfer sezonunda alınan oyunculardan Emre Can Bulut bu sezon hiçbir resmi maçta oynamamıştı. Bugün burada kendisini gördük. Santrafor olmamasına rağmen bugün eksikler dolayısıyla santraforda görev aldı. İki golde de katkısı vardı. E, Emrecan'ın performansını nasıl buldunuz? Gelecek haftalar adına Beşiktaş'ın geleceğinde böyle yer edinebilir.
<clears throat> Şimdi Emre Can'ı ben ilk defa seyrediyorum. İlk defa da oynatıyorum başta. Gayet iyiydi. Yani e, daha da iyi olacak. Yani onda potansiyel var. Biz de onu daha iyi duruma getirmek için her şeyi yapacağız. Tamam.
Hocam teşekkür ederim.